Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçüncü nesil kahveleri yapmamıza yardımcı olacak olan Kiwi süt köpürtücüyü incelemeye çalışacağız. Bu makine ile üç farklı ana kahve üretebilmekteyiz. Latte, macchiato ve tabii ki cappuccino tipli kahveleri. Güçlü ve yüksek torklu motoruyla kırk beş saniye içerisinde köpüklü süt üretmek için kullanabileceğimiz bir makinedir. iki adet A A tip kalem pille çalışmaktadır ve gayet portatif kullanım kolaylığı sağladığını söyleyebilirim. üç farklı rengi var arkadaşlar. Fuşya, beyaz ve siyah olarak karşımıza çıkıyor. Fiyatlandırmaya baktığımızda ise internetteki fiyatlar çok farklı. Bu ve muadili ürünler on beş T L'den başlayıp yüz yüz elli T L'ye kadar çıkabilmektedir. Migros'taki güncel fiyatı ise şu anda kırk T L olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen ürünümüzü açalım. Gördüğünüz gibi alt tarafında süt köpürtmeye yarayan parça bulunmakta. Arka tarafında ise iki adet kalem pili yerleştireceğimiz bölümü mevcut arkadaşlar. Üstteki tuş vasıtasıyla kullanıma hazır hale getiriyoruz. Öndeki parça dönerek sütümüzü köpürtmeye yarıyor. Hemen örnek kahvemize geçelim.